Eşitlik arayanlara, özgürlük arayanlara, kadının birey olması için mücadele edenlere sürtük diyor. Eğer biz demokrasi savaşçıları, demokrasi aramak sürtüklükse sürtüyüz. Eşitlik aramak sürtüklükse sürtüyüz. Adalet aramak sürtüklükse sürtüyüz. Eşitlik aramak, laiklik aramak sürtüklükse sürtüyüz. Kadınların haklarının insan hakları da olması gerektiğini söylemek, alanlarda olmak, mücadele vermek sürtüklükse biz baş sürtüyüz. Ancak bu sözcüğü ülkeyi satanlara, parsel parsel yabancılara peşkeş çekenlere, üzerinden geçmediğimiz köprünün bize bedelini ödettirenlere iade ediyoruz. Bizler aynı gemide değiliz. Gemi su almış ama biz o gemide değiliz. Biz bu ülkeyi kurtaracak olan, güzel günleri getirecek olan özgürlüğü, demokrasiyi, eşitliği, laikliği, kadınların birey olduğu günleri getirecek olan kadınlarız. Tek çaremiz var: yan yana olmak, birlikte olmak, eşitlik mücadelesini omuz omuza vermek. Başka seçme şansımız yok. Tüm kadınlar birleşin. Birleşin ki birey olalım. Birleşin ki bu iktidarı yerle yeksan edelim. Birleşin ki sandıkta hesap soralım. O sürtük sözcüğünü sandığa attığınız her bir oyla hesabını soralım. Sürtük ülkeyi satanlardır. Bizim gibi ülkesini sevip mücadele edenler değildir. Pir Sultan olarak hepinizi saygıyla selamlıyorum.
İçeren söylemlerinin asıl amacının savaş siyaseti yaratmak olduğunu, ülkemizi böyle bir yönetim anlayışıyla karanlığa ve vahşete sürüklediğini biz çok net görüyoruz. İşte bu nedenle ülkemizin güzel kadınları, demokratik kadınları hep birlikte omuz omuza sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Cumhurbaşkanı tarafından kullanılan kutuplaştırıcı, hakaret içeren dile hep birlikte ses yükselteceğiz.
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!
Çözümün devletin mekanizmalarının tam anlamıyla çalıştığı, tek adam rejiminin son bulduğu parlamenter sistemde olduğunu özellikle haykırmaya devam edeceğiz. Anlayışlarını da zihniyetlerini de alıp gidene kadar bunlarla mücadele edeceğiz. Korkmayacağız, yılmayacağız, susmayacağız.
Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer Direniş. Her yer Taksim, her yer direniş.
Sevgili kız kardeşlerim, değerli basın emekçileri, şimdi burada hep birlikte kız kardeşlerimizle birlikte Adliye Sarayımıza geçiyoruz. Burada sembolik olarak 1 kuruşluk tazminat davamız, dilekçelerimizi veriyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.